İyi günler çocuklarım. 4. sınıflar matematik dersindeyiz. İkinci ünitemiz bitmişti. Etki ünite sonu değerlendirmeleri kendiniz yapacaktınız. Arkadan kontrol edecektiniz. Şimdi geldik 3. üniteye. 3. ünitede doğal sayılarda çarpma işlemi ve doğal sayılarda bölme işlemi var. Öncelikle çarpma işlemini anlatacağız. Gördüğünüz gibi çarpma ve bölme işlemlerini gösteren bir çocuk var. Görüyorsunuz. Hemen videomuz çok uzun sürmemesi için hemen dersimize geçiyoruz. Doğal sayılarda çarpma işlemi diyoruz. Emre diyor, öğretmen sınıfı süslemek için hepimizden dörder tane el işi kağıdı istedi. Sınıfta 26 kişiyiz. Toplam sayıyı bulmak için alt alta yazmaya çalıştım. Deftere sığmadığı için hesaplayamadım diyor. Ezgi diyor, geçen sene aynı miktarı arka arkaya toplamanın kısa yolu yani çarpma işlemini öğrenmiştik. Yani 26 tane sayıyı alt alta yazıp toplamadansa ne yapalım diyor. Biz 4 ile diyor çarparak da bu işlemi kolaylıkla yapıyorduk. Zaten toplama işleminin kısa yolu nedir? Çarpmadır. Ve aynı zamanda bunlar birbirlerinin tersidir demiştik. Daha önceki dersimizde de bölmenin tersi çıkarmadır. Çarpmanın tersi toplamadır. Bunu da unutmuyoruz. Yani uzun uzun toplama yerine ne yapıyoruz? Kısa yoldan çarpma yapıyoruz. Uzun uzun çıkarma işlemi yerine de bölme işlemi yaparak bu işi kolaylıyoruz demiştik. Hemen burada işlemleri anlatıyor, nasıl yapıldığını. Burayı da anlatacağım size. Dikkatlice dinleyin. Şimdi kantine altılı paketlenen meyve suyu kutularından 275 paket gelmiştir. Kantine kaç kutu meyve suyu geldiğini hesaplarken kullanılan çarpma işlemini inceleyelim diyor. Şimdi bu işlemimizi yaparken çarpan, çarpan ve sonuca da çarpım diyorduk. Şimdi öncelikle birler basamağıyla birler basamağını, sonra onlar basamağını, sonra da yüzler basamağını çarparak yapıyorduk. Burada da size böyle uzun uzun anlatmış. Bunun ama bir yerde faydası olacak size. Kısa yolunu zaten göstereceğiz. Birler basamağıyla birler basamağını çarpalım diyor. 6 çarpı 5, yani 6 ile 5 çarptık. 30 tane birlik elde ettik. Çünkü birliklerden ne yapıyoruz? 3 onluk, yani 3 onluk ve 0 birlikten oluşan sayıyı diyor. Çarpmaya yazarken diyor onluğu onlar tarafına göndereceğiz diyor. Onluk basamağına göndereceğiz. Geriye kalan 0 olduğu için 0 burada kalıyor. Onluğun ise buraya vermiş oluyoruz. 3 tane onluk buraya eklemiş oluyoruz. 6 kere 7'yi çarparken de 42 diyor. Bakın 3 ile onluk orada vardı. Ne yaptı? 45 onluk etti. Buraya ne yapıyorum ben? 45 onluğun yine sadece neyin 5'ini yazıyorum. 4 tanesini ne yapıyorum? 4 tane onluğu yüzler kısmına gönderiyorum. Böylelikle ne yapıyorum? 45 tane onluğumuz zaten ne yapıyor?
450 yapıyor değil mi? 450 yapıyor. Bunlardan yine yüzlük kısmını alıyorum. Buraya gönderiyorum diyor burada. Geriye kalanını da diyor buraya yazıyorum diyor. Ondan sonra da son olarak da 6 kere 2 12 diyor. 4 de oraya eklersem diyor 16 eder diyor. Burayı da artık geriye kalan 16 olduğu için 1650 olarak yazıyorum şeklinde bu güzelce anlatmış. Bu şekilde yani yüzlüklerin aslında buralarda yüzlüklerin o tarafa nasıl gittiğini gösteriyor bize. Bu biraz uzun yolda yapılması. Bunu sınavlarda bazen bu şekilde böyle teorik olarak soruyorlar çocuklar. Bunu biraz kavrarsak daha iyi olacak bu işler. Çünkü o sınavdaki o sorularda yapmış olacağız. Şimdi bilgi bulutumuz var. Çarpma işleminin sağlamasını çarpma sonucunu çarpanlardan birine bölerek yapabiliriz diyor. Hemen buradaki mesela işlemin nasıl yapıldığını göstereceğim size. 275'i yani mesela 275 ile hayır 275 değil. 1650'yi sonucu bir önceki işlemimizin 6'ya bölerek ne yapabilirim? Ben 275'i bulursam bil ki sağlamasını yapmış olurum. İşte az önceki dediğimiz aslında çarpmada bölmede birbirlerinin tersi şeklinde de işliyorlar demektir. Sonucunu bu şekilde bulabilirsiniz diyor. Bilgi bulutunu mutlaka defterimize ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Bunu bölme kısmında anlatacağız zaten uzun uzun. Onun için şimdi ona girmiyorum. Video çünkü çok uzun sürmesini istemiyorum. Kısa sürede işi halletmek istiyorum. Burada yine Bursa-Kars seferini yapan otobüs bileti ücreti 115 liradır diyor. 45 yolcu bilet aldığına göre otobüs firmasının bu seferden elde edeceği geliri hesaplayalım diyor. Bu hesaplamada çarpma işlemini kullanalım diyor. Burada bakın ne yapacağımızı göstermiş zaten bize. Burada da çarpma işleminin nasıl yapıldığını gösteriyor. Bunun birincisine çarpan, çarpan, sonuca ne diyoruz? Çarpım diyoruz. Bunları da unutmuyoruz. Birinci çarpanı ikinci çarpanın birler basamağıyla çarpalım diyor. Yani 5'ten 5'i çarpalım diyor. Daha sonra da diyor birinci çarpanı ikinci çarpanı onlar basamağını çarpalım. 5 kere 1'den bahsediyor. Daha sonra da diyor ki işte mesela buraya yaptığımızı yani aslında şununla da çarptığımızı buraya, bunu da çarptığımızı buraya yazıyoruz diyor. Yani şundan 5 ile 115'i çarptığın zaman birinci kısma yazıyoruz. Burada 4 ile çarptığımız yani onlar basamağıyla çarptığımızda ikinci kısmı alta yazıyoruz demek istiyor. Bu şekilde anlatıyor bize. Bir de burada bilgi bulutu verilmiş yine. Bilgi bulutunda diyor ki bir doğal sayının 0 ile çarpımının sonucu 0'dır. Yutan eleman. Bir doğal sayının 1 ile çarpımının sonucu ise yine sayının kendisini verir. Yani 1 ile neyi çarparsanız yine o sayıyı verir. 0 ile çarptığımız zaman da her zaman sonucumuz 0'dır olur diyor.
Hemen burada şu işlemi bir yapalım. 5 kere 5 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 1 5. 2 de elde 7. 5 kere 1 5. Direkt yazdık. 575'i bulduk buraya. Birler basamağını da çarptığımızdaki sonucu buraya yazdık. Birinci kısma yazdık. Buraya biz ikinci kısma geçtiğimiz için onlar basamağına. Bundan sonra yazacağımızı bir kaydırarak, bakın tam bunun basamağının altına yazıyoruz. Altından başlayarak yazıyoruz. Çünkü biz buradan değil buradan yapıyoruz işlemi. 4 kere 5 20. 20'nin 0 elde var 2. 4 kere 1 4. 2 de elde var 6. 4 kere 1 4 dedik. Sonra da artık toplam işlemi yapıyoruz. Bakın bunun basamağı burada, bunun basamağı burada. Buna dikkat ediyoruz. Yani bir tane kaydırarak, bir basamak gittikçe hep alttan bir tane kaydırarak yapacağız. Ama siz en fazla 2 basamaklı göreceksiniz bu sene. Ama ortaokulda 3 basamaklı gördüğünüz zaman da yine bir tane kaydırarak yapacaksınız. 5 kere 5 mesela 5 aşağıya, 7 aşağıya toplanıyor çünkü. 5, 6 daha 11, 11'in biri elde var 1, 4, bir de elde ekledik 5 yapmış olduk. Böylelikle bu etkinlik kısmını yine yapmıyorum. Video çok uzatıyor çünkü. Onun için orayı hemen geçiyorum. Evet, şimdi burada çalışalım kısmı var. Bazılarını yine ben önceden yaptım çok uzun sürmesin diye. Ama şimdi ben anlatırken de göreceksiniz. Burada diyor bulmacayı bulun. Buradan diyor harflere karşılık gelenleri bulun. Ondan sonra da diyor birler basamağı birinci sayıya diyor O yazınız diyor. 2'ye işte P yazınız şeklinde yapmış. Buradaki şeyi çıkarmış. Biz de size bunu birkaç tanesi ben yine yaparak yapacağım. Bazılarını ama yaptım önceden. Çünkü video uzamasın diyorum. Onun için böyle yapıyoruz. Evet, şimdi şu dinleyelim. Şu çarpma işlemini iyice öğrenelim. Evet, önce birler basamağıyla başlıyorum. 5 kere 0 0. 0 ile çarpımı hep 0 yapar demiştik. 6 kere 5 kere 6 30. 30'un 0'ı elde var 3. Eldeler hep böyle yan tarafa yazıyorum. Ona göre dikkat ediyoruz. 5 kere 3 15. 3 daha 18 yaptı. Şimdi geldik buraya. Onlar basamağı. Onlar basamağına gelince ne yapacaktım? Bir basamak kaydıracaktım. Yani tam bunun olduğu basamağa yazacaktım. Basamaklara dikkat ediyoruz çocuklar. Kaydırırsak karıştırırız. O zaman da sonucumuz yanlış çıkar. 8 kere 0 0. Nereye yazdım? Bak 8'in olduğu basamağa, çizgiye yazdım. 6 kere 8 48'in 8'i elde var 4. Eldeler de böyle yan tarafa yazıyorum ve sırayla yazıyorum. Dikkat edin. Sonra elde var 4 dedik. 8 kere 3 16 24 ediyor. 4 de burada var 28. Bakın buraya tam 28 yazıyorum. Basamakların alt alta gelmesine dikkat ediyorum. 0 0 8 8 16 elde var 1.
Ondan sonra 8 1 daha 9 bir de elde var 10. Elde var yine 1. 3 yaptı burası da 2'ye ekleyince 3 yaptı. 30.600. 30.600'e karşılığı burada neymiş? R harfiymiş. Burada R'yi gördük. Hemen ben buraya 3. kısma, 3. 3 yazan kısma R yazacağımı böylelikle buraya aldım. Şimdi bir başka işlem yapıyoruz. Dikkat edin, burada önemli olan artık bu çarpma işlemini öğrenmek çocuklar. İki basamaklı sayılarla çarpımını iyice öğrenelim. 2 kere 9 18. 18'in 8'i elde var 1. Siz de aynı bu şekilde eldeleri alt alta yazarsanız nerede hangi eldeyi kullandığınızı kolay bulursunuz. 2 kere 5 10. 1 de elde var 11. 11'in 1'i elde var 1. Sonra 2 kere 1 2. Bir de elde 3. 4 kere 9 36. Nereye yazacağım? Bir basamak kaydırarak yazıyorum. 36'nın 6'sı elde var 3. 4 kere 5 20. 3 daha 23. Elde var 2. 4 kere 1 4. 2 daha 6. Topluyorum hemen. 8, 7, 6, 6, 6678. Buradan bakıyorum. 6678 olan 5 yerine hep D yazacağımı böylelikle görmüş oldum. Burada bakın 6678. Evet, bu işlemi de yapalım. Dikkatli izleyelim. 1 kere 5 5. Önce birler basamağıyla bitiriyoruz. 1 kere 2 2. 1 kere 5 5. Artık burada hiç elde çıkmadı. 3 kere 5 15. Nereye yazıyorum? Bir basamak kaydırarak tam bunun altına, çarptığımın altından başlayarak yazıyorum. 15 elde var 1. 3 kere 2 6, bir de elde 7. 3 kere 5 15. Artık başka çarpacağım yok. Onun için hepsini yazıyorum. 15 diye yazdım. 5, 7, 12'nin ikisi elde var 1. Sonra burada da 5 olduğu için 12'nin ikisi bir daha 16 yaptı burası da. 16.275. Burada 16.275 H harfine karşılık geliyor. Hemen ne yapıyorum? Bunun yanına da H yazıyorum ki işlemi daha kolay yapabilmem için. Yani 6 gördüğüm yere H yazacağım. Evet, son bir işlemimiz daha var. Hemen onu da yapalım. 8 kere 4 32 etti. 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 4 yine ne yapar? 32 yapar. 32 ama 3 de eldemiz vardı. 35'in 5'i elde var 3. 8 kere 7 56.
3 daha var 56, 3 daha 59. Artık burada olmadığı için tamamını yazdım. 1 kere 4 4. Bir kaydırdım bakın hemen bunun altına yazdım. 1 kere 4 4. 1 kere 7 7. Şimdi topluyorum. 2 9 9 4 daha 13. Elde var 1. Ekliyorum buraya. Ne yapıyor? 12 13 ediyor. Burası da 13.392. Evet bakıyorum burada 13.392. Evet buradaymış. T harfine karşılık geliyormuş. Buraya da T harfini böylelikle yazdım. Şimdi peki bunu nasıl oluşturdum? Hemen birinci soruya bakıyorum. Birindeki cevabımız ne? O harfi. Bir yazan yere aşağıda tabloda bir yazan yere O yazıyorum. Başka bir var mı? Yok. Şimdi başkasına 3'e bakalım. 3 yerine R yazacakmışım. R'yi yazdım buraya bakın. 3 yerine R'yi yazdım. Başka R var mı? Bakın 3 R. Üçüncü sorunun cevabının harfi R. Üçüncü sorunun cevabının harfi R diyor. Şimdi sonuçta burası Ordinarius Profesör Doktor Cahit Arf çıkıyor. Ünlü bir matematikçimiz bu, bizim ülkemizin yetiştirdiği. Bakın ne demiş o? Matematik esas olarak sabır olayıdır. Belleyerek değil, keşfederek anlamak gerekir. Belleyerek değil, yani öğrenerek değil, keşfederek, buluşlar yaparak, bularak öğrenmemiz gerekir diye bir sözünde söylemiş ve ünlü matematikçiye de rahmetimizi diliyoruz. Şimdi geldik zeka oyunları etkinliğinde kullanılmak üzere okula 475 tane mangala seti alınması planlanmıştır. Setlerin her biri 25 liradır diyor. Olduğuna göre mangala alımı için kaç lira bütçe gerekir? Ne yapacağız? Okula 475 tane mangal alınacağına göre ve her biri 25 lira olduğuna göre bunun ikisini çarpma işlemi yapacağım. Burası yine bize nedir? Verilen kısım diyoruz şuraya kadar. Evet, buraya kadar verilen kısım. Burası ise istenen kısım. Noktalı yeri de istenen kısım olarak düşünebiliriz. Hemen çarpalım. 5 kere 5 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 7 35. 35, 2 daha 36, 37 etti. Elde var 3. 5 kere 4 20, 3 daha 23 yaptı. 2 kere 5 10, elde var 1. 2 kere 7 14, bir de eldemiz vardı 15, 15'in 5'i elde var 1, yine 1 var eldemiz. 2 kere 4 8, bir de elde 9 dedik. Sonra burayı ne yapıyorum? Topluyorum. 5 aşağıya 7, 0 daha 7, 5 3 daha 8, 9 2 daha 11 yapıyor. 11.875 lira para gerekecekmiş.
Evet. Eğer anlayamazsanız çocuklar videoları bir kere daha izleyebilirsiniz çarpma işlemini. Her iki şekilde de anlamaya çalışın. Yine burada bakın örnekler var. Bunları da yapmadım ki beraber yapalım diye. Ve videomuz şu anda 15 dakikayı da bulmuşuz yani. 4 kere 5 20. Hızlı yapacağım biraz. Elde var 2. 4 kere 7 28 30 ediyor. Başka çarpacağım olmadığı için hemen yazdım. 2 kere 5 10. Bir tane kaydırdım. Elde var 1. 2 kere 7 14. Bir daha 15 yapar. 0 0 8 1. 1800 çıktı. 6 kere 4 24. Elde var 2. 6 kere 3 18. 19 20 yapar. Elde var 2. 6 kere 2 12 13 14 etti. 1 kere 4 4, 1 kere 3 3, 1 kere 2 2. Topluyorum 4 4 7 3. 3744 yapıyor. Evet, son sorumuza geldik. 9'da 49'da çarpacağız. 9 kere 5 45. 45'in 5'i elde var 4. 9 kere 4 36. 4 daha 40 eder. Elde var 4. 9 kere 3 9 18 27 eder. 4 de eldemiz var. 31 yapar. Böylelikle bu sırayı bitirmiş oldum. Geldim bu sıraya. Bu sıraya gelince ne yapıyordum? Bir tane kaydırarak aşağı geçiyordum. Onlar basamağına geçiyorum çünkü. 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 4 16. 17 18 etti. 18'in 8'i elde var 1. 4 kere 3 12. 12. Bir de eldemiz var 13 yaptı. 13 olduğu gibi yazıyorum artık çünkü çarpacak kalmadı. 5 aşağıya 0. 8 1 daha 9. 3 3 daha 6 ve 1 yazıyorum. Bu da 16.905 sayısı yaptı. Böylelikle videomuz bitti. İyi günler diliyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Abone olayın, bildirimleri açık tutmayı unutmayın.